Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar iddiada en güvendiğim kod şikelerden bir tanesini sizlere vereceğim arkadaşlar. Bu vereceğim kod şikesi benim aktif olarak uzun zamandır kullandığım, genelde beni hiç yanıltmayan, paramı bastığımda en az beşe katlayabildiğim kod şikelerden bir tanesi. Bunu sizlere ücretsiz bir şekilde vereceğim. Doğrusunu söylemek gerekirse arkadaşlar ben sizlere bunu ücretsiz bir şekilde vermeyecektim. Fakat şu anda milli aradayız. Maçlar yok arkadaşlar. Sadece milli takımın maçları var. Ülkenin durumu da malum. E, ekonomik olaraktan herkesin paraya ihtiyacı var. Ben de dedim ki ulan bir sevabımız dokunsun. İnsanların hayır duasını alsak bizlere yeter. O yüzden bunu sizlere vermeye karar verdim arkadaşlar. Şimdi bu vereceğim kod şikesiyle nelere bulabileceksiniz? Bu vereceğim kod şikesiyle arkadaşlar ilk öncelikle I M S bahislerinin üç tanesini bulabileceksiniz. Bunlar birden X, X'ten X ve ikiden X olacak arkadaşlar. Bu üçünü bulabileceksiniz. Haricinde ilk yarı bir sıfır skor, ikinci yarıyı da bir bir skorlar bulabileceksiniz. Bunların hepsinin detayları, püf noktaları var. Bunların da elimden geldiğince sizlere bu videoda anlatmaya çalışacağım. Video zaten uzun olacağı için de gruplarımı göstermeyeceğim. Sadece şöyle bir fotoğraf koyalım. Bu bizim dünkü kuponumuzdu arkadaşlar. Sadece bir kupon, sadece bir maçtan yattı. O da Hırvatistan karşılaşmasından yattı. O da kırmızı kart yediği için yattı arkadaşlar. Kırmızı kart yemeseydi büyük ihtimalle gol atardı ve kuponumuz tutardı. Burası da dediğim gibi bizim gruplarımızdan kod analiz gruplarımız. Bunun haricinde birkaç tane daha grubumuz var. Video uzun olmasın diye bunları sizlere göstermeyeceğim. Fakat katılmak isterseniz kuponlardan ka-, faydalanmak ve kazanmak isterseniz çok yüksek gelme olasılıklarıyla sağlam kazançlar yapmak isterseniz WhatsApp gruplarımıza katılmak zorundasınız arkadaşlar. WhatsApp iletişim hattımız sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz arkadaşlar. Bizimle buradan iletişime geçebilirsiniz. WhatsApp gruplarımıza katılabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar sizlere bu vereceğim kod şikesiyle I M S'leri ilk yarı skoru ve ikinci yarı skorlarını bulabileceksiniz. Şimdi sizlere bunların dediğim gibi püf noktaları var. Bunları ilerleyen dakikalarda sizlere zaten anlatacağım. İlk maçımızla başlayalım. İlk maçımız arkadaşlar İsviçre Danimarka karşılaşması. Şöyle tıklayalım. Burada arkadaşlar bir bir skor veyahut da, e, ilk yarı bir sıfır gibi skor bulamayacaksınız. Burada anlatacağım şey de birden X bulabileceksiniz. Bunların zaten tamamlanmaları var arkadaşlar. Şimdi anlatacağım. Detaylı bir şekilde dinleyin. Videoyu atlamadan, sardırmadan izleyin ki güzel bir şekilde kazanç sağlayabilin. Şimdi arkadaşlar burada bütün anlattıklarımı bulabilmek için ilk yarı bir sıfır, ikinci yarı bir bir, birden X bulabilmek için üç tane yere bakmamız lazım. Bu üç tane yer, bir tanesi maç sonucu kodları, diğeri ilk yarı maç sonucu kodları yani I M S, Diğeri ise arkadaşlar ikinci yarı skor kodları olacak. Bu üçüne bakacağız ve üçü de benim anlattığım şekilde denk gelirse bu maç ilk yarı ev sahibi bir sıfır yenecek, ikinci yarı ise bir bir bitecek, birden x bitecek. Burada da en az on beş, en az, e, en az on beş oranı olan karşılaşmalar bulabileceksiniz. Şimdi burada arkadaşlar maç sonucuna bakmayacağız. Maç sonucuna neden bakmayacağız? Çünkü skorumuz bir bir bitmedi. Birazdan zaten bir bir bitenleri de göstereceğim sizlere. Yani böyle kafamızdan attığımız bir şey değil. Uzun zamandır kullandığımız taktikler. Yani ben sizlere üç ay önceki kuponu bile gösterebilirim. Hala aklımda olan maçlarda var zaten oynayıp kazandığım. Bu yakın zamanda birazdan da biraz daha eski maçlara gideceğiz. Şimdi ilk öncelikle şikeli maçları bulabilmemiz için ilk yarı maç sonucu kodlarına bakmamız lazım. Burada arkadaşlar beş tane kodumuz var. Bu beş tane kodun bize sadece dört tanesi lazım. dört tane kodumuz da şu şekilde olması lazım. Birinci ve beşinci kodu birbirinden çıkartacaksınız. Burada birinci kodumuz bir, beşinci kodumuz iki. Bunları birbirinden çıkartacaksınız. Kalan rakam bir olması lazım arkadaşlar. ikiden bir çıktı, bir kaldı. Bu beşten dört çıksa da bir kalması lazım. Bunu ev sahibine verdiniz. İkinci olarak ikinci ve dördüncü kodu birbirinden çıkartacaksınız. Yine geriye bir rakamı kalması lazım. Burada da üçten ikiyi çıkarttığımızda bir kaldı. Bunu da deplasmana verdik. Dediğim gibi üçten iki vesaire değil. Bu altıdan beş de çık, altıdan beş de çıksa bir kalacak. Bu yine aynı şekilde bizim kod şikesini çalışmaya devam edecek. Sadece rakamlar beşin üstünde olmazsa daha iyi bir şekilde olur. Senkronizasyon olursa daha iyi bir şekilde olur. Bunlar sadece gelme olasılığını bir tık daha yükseltir. Haricinde bizim amacımız yine aynı şekilde olacak ve yine bu şekilde anlattığım gibi gelme olasılığı yüksek olacak. Anlamadıysanız birinci ve beşinci kodu birbirinden çıkartacaksınız. Kalan rakam bir olmak zorunda. Bunu ev sahibine vereceksiniz. İkinci ve dördüncü kodu birbirinden çıkartacaksınız. Kalan rakam bir olmak zorunda ve bunu da deplasmana vereceksiniz. Yani bir, bize burada bir birlik bir skor I M S gösterecek. İster bunu gol olarak alın, ister rakam olarak, ister de skor olarak alın. Bu fark etmez. Düşünce yapınız bu olması lazım. bir bir bulmak zorundasınız arkadaşlar. Bu ilk yarı maç sonucu kodları için geçerli. Bu bizlere bu maçın şikeli olduğunu ve maç sonucu berabere biteceği anlamını gösterecek. Fakat sadece tek buna bakaraktan bir kupon oynayamayız. Çünkü şu anda bu anlattığım kodlara denk geldiğinde bu maçın gelme ihtimali yüzde elli. Şimdi ben size bunları detaylandırarak yüzde doksana, yüzde doksan beşe nasıl çıkartacaksınız onu anlatacağım. İkinci olarak dediğim gibi burada maç sonucu kodlarına bakmamız gerek. Eğer maç bir bir bitecekse. Eğer maç bir bir bitecekse maç sonucu kodlarında da bizlere yine aynı şekilde bir bir sonuç göstermek zorunda arkadaşlar. Burada deplasmana üç sıfırlık bir sonuç göstermiş ve maçımız iki iki bitmiş. Burası eğer bir bir gösterseydi bu karşılaşma bir bir bitecekti arkadaşlar. İlk yarı ev sahibi bir sıfır, ikinci yarı bir bir bitecekti.
Sadece bu kadar da değil. Maç skoru kodlarına geldiğimizde maç skoru kodlarının ev sahibini üç bir göstermesi lazım. Şöyle aşağıya doğru ineyim. Kodlarına da görün arkadaşlar. Aşağıya doğru indim. Maç skoru kodlarına geldim. Birinci ve beşinci kodu çıkarttım. dörtten bir çıktı. üç kaldı. Ev sahibine verdim. İkinci ve dördüncü kodu birbirinden çıkarttım. üçten ikiyi çıkarttım. bir kaldı. Bunu da deplasmana verdim. Bu arkadaşlar bizlere bu maçın berabere biteceğini gösterir. Berabere birden x bitmesinin amacı şu olması lazım. I M S bir bir göstermesi lazım. Maç skoru ise arkadaşlar bizlere ev sahibini üç bir göstermesi lazım. Bu ikisi olursa bu maç birden x bitecektir. Yani ilk yarı ev sahibi yenecek, ikinci yarı ise berabere bitecektir. Haricinde bunun skorunu bulabilmek için de dediğim gibi maç skor, maç sonucu bölümünde bu kodların bizlere bir bir göstermek zorunda. Şu şekilde bir geriye gelelim. Geriye geldim. Aşağıya doğru iniyorum. Daha öncesinden birkaç tane karşılaşmamız vardı. Şöyle ayın on üçüne gidelim. Ee, bize bir tane grup lazım arkadaşlar. Macaristan takımının, Macaristan milli takımının oynadığı grup lazım bizlere. Ayın on dördünde de olabilir. Aşağıya doğru inelim. Aynen. Üçüncü ligde oynamışlar. Şöyle üstüne gelelim. Geçenlerde Hollanda Macaristan karşılaşmasının yine aynı bir bir skoru uyuyordu bunlara. Fikstüre geldim. Üçüncü haftaya geldim. Macaristan Hollanda karşılaşması. Yine ben bunu oynadım, kazandım. Gruplarımızda da paylaştık bu karşılaşmayı. İddia bölümüne geldim. Şimdi anlatacağım olay bu. İlk yarı ev sahibi bir sıfır yenecek. İkinci yarı bir bir bitecek. Birden X bitecek. Konumuz bu. Bu şekilde kodları gördüğünüz an cebinizdeki bütün parayı basıp kazanabilirsiniz. Ama bunun yine püf noktaları var. Yani bültende bu şekilde anlattığım kodlara sahip on tane maç varsa bunların hepsi gelmez. Bunlar bültende bir tane iki tane denk geldiği zaman bunların gelme olasılığı çok yüksek. Yani kasa basıp kazanabileceğiniz maçlar. Şimdi biraz önce anlattığım olaydan maç sonucu kodlarından başlayalım. Maç sonucu kodlarımız ne? Dediğim ki sizlere burada bir birlik bize sonuç çıkarmak zorunda. Birinci ve beşinci kodu çıkartacağız. İkinci ve dördüncü kodu çıkartacağız. Ve kalan rakamlar bir bir sonuç çıkartmak zorunda olacak bizlere. ikiden bir çıktı, bir kaldı, ev sahibine verdik. altıdan beş çıktı, bir kaldı, deplasmana verdik. İkinci yarı skorunu cebimize koyduk. Aşağıya doğru iniyoruz. İlk yarı maç sonucu kodlarına geldik. Birinci ve beşinci kodu çıkarttık. üçten iki çıkarttık. bir kaldı, ev sahibine verdik. İkinci ve dördüncü kodu birbirinden çıkarttık. bir kaldı, deplasmana verdik. bir birlik skorumuz oluştu. Şu anda bu maç bir bir bitecek. İki yerden bunu sağladık. Maç skoru bölümüne geldik. Aşağıya doğru iniyoruz. Ve yine aynı şekilde burada bizlere ev sahibini üç bir skor göstermek zorunda.
Geldik kodlarımıza bakıyoruz. Birinci ve beşinci kodu çıkarttık. beşten iki çıktı, üç kaldı, ev sahibine verdik. İkinci ve dördüncü kodu yediden altıyı çıkarttık. bir kaldı, deplasmana verdik. üç birlik sonucu elde ettik. Dedim ki sizlere bu kodlar denk geldiğinde ilk yarı ev sahibi bir sıfır yenecek, ikinci yarı bir bir bitecek. İlk oranlarımıza da bakalım, yani boş geçmeyelim madem bu kadar anlatıyoruz. Oranımız altı. Şu anda tuttur nokta com'da altı yine aynı şekilde. Şöyle gelelim. I M S oranlarımıza falan da bakalım arkadaşlar. İddia bölümüne tekrardan geldim. Elim kaydı. Tümüne geldim. Maç sonucu beraberlik üç altmış bir. Aşağıya doğru indiğimde I M S'nin birden X'in oranı on beş nokta yetmiş. Aşağıdaki de on beş nokta yetmiş. Aşağıdakine indiğimizde yine on beş nokta yetmiş. on beş nokta yetmiş orandan çok güzel kazanç sağlayacaksınız. Dediğim gibi çok uzun zamandır kullandığım bir taktik. Sizlere ta üç ay beş ay öncesine kadar da maç gösteririm. Hatta bir tane daha göstereyim. Bu bilmem kaçıncı lig. O yüzden bir fikstür aramamız lazım. Ee, şöyle tıklayalım üstüne. Real Madrid yazalım. Real Madrid takımımıza girelim. Yine aynı şekilde bu Real Madrid takımıyla da oldu bir tane. Atletico Madrid Real Madrid şeysi. E, Atletico Madrid Real Madrid derbisi. Bu maçta da ikiden X oldu. Ya da sıfırdan X oldu. Tam hatırlamıyorum ama yine maç sonucu bir bir oldu. Yine kodlarımız burada arkadaşlar. Bize burada denk gelmemiş. Yani birden X biteceğini göstermemiş. Fakat burada bir bir bitmesinin amacı şu. Maç yine aynı şekilde bitecek çünkü şöyle aşağıya doğru indiğimde ilk yarı maç sonucu kodlarına geldiğimde, pardon, bu, bu maç değil, bu maç değil. Bu maçın skoru şu şekilde olacaktı. Maç skoru bir bir göstermişti. Bu farklı bir taktik. Burada farklı bir taktikle kazanmıştık. Yine bunun kuponları ekrana gelsin. Buradan da güzel bir kazanç elde etmiştik. üç bin liraya yakın beş yüz T L'ye. Burada maç skoru bir bir göstermişti. O yüzden oynamıştık. Derbi olduğu için de gelme olasılığı yüksekti. Bu farklı bir taktik arkadaşlar. Bunu karıştırmayalım sizlere. Haricinde anlatacaklarım bu şekilde. Yine dediğim gibi farklı bahisler gösterebilirim sizlere. Daha bir sürü kez e, bu maçlarda kazanmıştık. Hatta hatırlamaya çalışayım. Birkaç gün öncesinde de aynı şekilde bir takım olması gerekiyordu. Ee, Ukrayna, Çekya gibi takımlar değil. Yine aynı şekilde bir kodlarına bakalım ama yakın zamanda olmaması lazım. En az iki gün, üç gün önce olması gerek diye biliyorum. Aynen. Ee, Macaristan Hollanda karşılaşması zaten biraz önce anlattım sizlere. Ee, Venezuela Arjantin olabilir mi? Birazcık kafamda hatırlar gibiyim. Farklı bahisler de almış olabilirim. Evet, maç sonucu kodları burada birazcık değişti.
Uzun zamandır gir çık yapmadığımız için şu anda sapıttı birazcık uygulama. Tekrardan bir girelim, gösterirse belki budur, anlatabileyim sizlere. Bir, bir tane daha fazladan maç düzelmedi. Evet. Benim size anlatacağım kod şikeleri bu kadar. Şimdi gelelim bu anlattığım kod şikesinin püf noktalarına. Bu anlatıdan, anlattığım püf noktası dediğim gibi bültende üç günde bir, iki günde bir bir tane çıkarsa oynayın. Cumartesi pazar günüsünüz, bültende bir sürü maç var. Ve bu şekilde kodlar denk gelirse mesela bin tane bültende maç var, on tanesinde bu denk geldi ve hepsinde aynı şeyi gösteriyor. Bu arkadaşlar o gün için bu kod şikesini iptal edin. O gün için bu kod şikesini oynamayın. Çünkü on tane maçın arasında bir günde iki tane üç tanesi anca gelir, yedi tanesi yatar. Yani bu da sizlere yüzde otuz şans eder. O yüzden benim sizlere tavsiyem derbi maçlarını, yüksek maçları, e, Portekiz Ligi'ndeki maçları, yani ligleri de yok aslında bunun. Genel olaraktan yüksek e, berabere kalma olasılığı olan takımları oynayabilirsiniz. Bunlar isterseniz UEFA, isterseniz İspanya, isterseniz Türkiye, isterseniz Premier Lig olsun. Hiç fark etmez. Sadece beraber bitecek takımlar olması gerek. Yani biri ligin başındaki puan durumu en yüksek olan, birisi de düşme hattında olan olmasın. Böyle derbi gibi e, puanlara ihtiyacı olan takımları oynayın arkadaşlar. Bunlar her türlü sizlere kazanç sağlatacaktır. Dediğim gibi bir hafta sonu falan bir sürü maç denk gelirse o günlerde oynamayın. Çünkü şansınız yüzde otuza iner. Haricinde iki üç günde bir, dört günde bir denk gelirse bir tane maçta ve derbi gibi bir maçta denk gelirse gönül rahatlığıyla birden X, isterseniz ilk yarı bir sıfır, ikinci yarı bir bir skoru, yine bunu aynı bir şekilde bahisleri açıktır. Hatta şöyle gösterebilirsem göstereyim. Mesela Malta'ya girelim. Pardon, bunun skoru açık olamaz zaten. U on dokuzların skoru açık olmuyor genelde. Yine aynı şekilde kalalım. İskoçya Ligi'nden Hırvatistan İskoçya takımına tıklayalım mesela. Bunu da sizlere göstermek isterim. İskoçya'ya tıkladım. Bunların birden ikisini alabilirsiniz. E, beraberliğini alabilirsiniz. Sizin riske göre alacağınız oran riske göre de yükseliyor zaten. Bunları hepiniz kendiniz biliyorsunuz. Maç skoru bölümüne geldiğinizde yine burada ilk yarı maç skoru bölümü var arkadaşlar. Ev sahibi ilk yarı bir sıfır, ikinci yarı bir bir skoru da bu mevcuttur büyük ihtimalle. Ev sahibi bir sıfır, bir bir, yirmi dört oranı mevcut arkadaşlar. Sadece bu karşılaşma için. Bu anlattığım Hollanda vesaire karşılaşması için de yakınsa bir şekilde bakalım hatta sizlere. Onları da göstereyim. Burada oranlar önemli bir detay olur arkadaşlar. Fazladan bilginin kimseye zararı olmaz.
Şimdi onları aramak için uğraşmayalım arkadaşlar. Boş verin. Zaten on altı dakikadır sizlere burada e, güzel bilgiler, güzel kod şikeleri aktarmaya çalışıyorum. Elbet ki denk gelecektir. Hepinize oynamanızı tavsiye ederim kesinlikle. Hepinize tekrardan e, videoyu beğenmenizi ve anlamadığınız yer varsa yorumlarda sorularınızı sormanızı isteyeceğim. Elimizden geldiğince cevap vermeye çalışacağız. Kuponlardan faydalanmak isterseniz de arkadaşlar WhatsApp iletişim hattımız sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz arkadaşlar. Bizimle buradan iletişime geçebilirsiniz ve paylaştığımız tüm kuponlardan faydalanabilirsiniz. Gruplarımız ücretlidir arkadaşlar. Bunu da buraya not düşeyim. sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.